karla yüskadı <laughs> Gel buyur Gel buyur ya hala Gel buyur Gördün mü <laughs> Tazı gibisin valla. Ya işte öyle. evet ya ya. Demek arkanı dayadığın da bu herifler ha. He? Öyle mi lan? Bırak şunu tepeleyelim. Yok olmaz etmeyin. Hiç, hiç dudak boyası almadım mı kız ben sana eskiden? Utanmadan yalan söylüyorsun. Eskiden almadım mı? ha? Konuştuğun lafa bak. Utan el alemin adamından. Sen savuş git bize eğleriz. Lafı büyütme. Gel aslanım erkek erkeğe konuşalım. Dudak boyasını bırak şimdi efendi ol biraz. Cebimde yılan var sanki benim. Çoluğu çocuğu kaçırıyor benden... Dudak boyası almamışım, eşarp takmamışım iş başına. Utanmasa donsuz gezdirdi beni diyecek. Doğru konuş. Rezilliğe gerek yok. Erkek adamsın sen, zorla güzellik olmaz. Dudak boyası almamışım. Almamışsan almamışsın arkadaş, unut gitsin. Pazarlık başladı. Bana sorarsanız yarı yarıya bölüşürler Aygül'ü. Bana bak, edepli konuş. Yahu boşverin, hadi evlere. Kızma, merak ettim seni sarhoşa güven olmaz bir yerine bir bıçak soksa Cemal sana bir şey diyeceğim ben bir rüya gördüm dün Hayırdır inşallah? Bilmem ki. Anlatsana. Dur bakayım nasıldı. Senle ben evliymişiz de birileri karşı duruyormuş. Ee? Evli değil de nişanlı mıydık tam bilemiyorum artık. Bir şeyler oluyor, bir türlü kavuşamıyoruz. Ben de aynı duygular için değil. Ama bir türlü açılamadım sana. Artık dayanamaz oldum, ne yapayım? Böyle bir yol buldum işte. Ben demesem senin diyeceğin yoktu. <laughs> buradan giderim. Az daha geleyim. Senden ayrılınca ölmüş gibi oluyorum. Görürler Cemal. Bizim aşkımız herkesin aşkına geçecek. Geçti bile. Beni senden başka hiçbir erkek tahrik edemez. Ne dedin ne dedin? Beni senden başka hiçbir erkek tahrik edemez dedim. Ne olmuş? Beni biliyorsun değil mi? Bilmez olur muyum Cemal abi? İyi. O resim hemen vitrinden kalkacak. Anladın değil mi? Anladım Cemal abi. Cemal'i severim. Buluşmak istersen anahtarı vereyim. Benim istemem mi? Gelsene biraz. Ne oldu? Ne oldu? O fotoğrafı ne zaman çektirdin? Hangi fotoğrafı? Vitrine koymuşlar. Gelen giden bakıyor. Fabrika için çekinirken ne bileyim ben? Kızdın mı? Bana ne? Keyfine bak sen. Dur hele! Resmin ne keyfi olurmuş ki? Adı Feride olan birine bak sen. Alakamı kestim. Fabrikada öyle demiyorlar ama. Vereyim adresini git sor. Niye soracakmışım bana ne lazım? İyi ak canım ne lazım? Tabii ne lazım beğenemedin mi? Beğenmedim. İyi öyleyse. Bela mısın lan? Bir adam görüyorum. Uzun boylu, yakışıklı. Kim kız bu zilli? Aman ne bileyim Dider abla. Benim falım yalan söylemez. Sen kocanı bırakıp bu adamla beraber oluyorsun. İyice garantilemeden kendine bir şey ettirme kız. Elletirmeyim dur hele. Koklat ama verme. Yakıp yakıp kavurursun. Etmesini becerirsen ben sana bir öğretirim ki kız. Öğretsene oh Dider abla. Keşke gece olsaydı şimdi. Niye? Gündüz ışığında utanırım ben. Utanınca daha çok heves ediyorum sana. Sen elleme, ben kendim soyunurum. İyi, soyun öyleyse. Niye soyunmadın? Önce sen soyun. Utanma. <laughs> Kocandan başkasıyla yattın mı sen? Ne dedin? Hiç. Bana orospu dedin. Demedim. Aygül Aygül! Nasıl ettiniz kız? İçin ferahladı mı? Oh, ferahlamıştır ki kuş gibi. Erkek değil mi? En iyisinin adı batsın. Kız yine ne oldu zilli? Herif milyoner ki ben diyeyim, Karun siz deyin. Vehbi Koç! Vehbi Koç ne ki? Kapalı çarşının yarısı onun. Ee? Ee? Abi dedi, ye iç bu kapalı çarşının yarısı senin. Eee? sen dedim devletimizin bir memura rüşvet teklifinde buluyorsun, ha? Eee! Göğsümden Türk bayrağını çıkarttım... ...it gibi geriledi! Helal sana, Helal olsun İhsan abi sana! Yaşa arkadaş, bütün memurlar İhsan abi gibi olacak ki... Ya. Cemal. Hasta mısın? Ne oldu ki? Bilmem, ne oldu? Hiç, evlen aram bozuk, ayağım gitmiyor. Dert oysa bizde kalırsın düzelene kadar. Ama herkes öyle demiyor. Şu Aygül meselesi. Doğruysa delikanlı işi değil bu. Bacım bu durumda olsa... Allah'ın işi, evleneceğiz arkadaş. Altından kalkamazsın bu işin, o kadar döl döşlen. Benim kafam basmadı, açık söyleyeyim. Sen de adamın moralini bozma be Mustafa! Nereye?